Belediyecilik hizmet yeri değil mi? Belediyecilik ticarethane mi? Yok. İlçe seçim kuruluna ben evrağımı vermişim. Sabıka kaydımı vermişim. Arşiv kaydımı vermişim. Benim bir tane suçum yok ya. Arşiv kaydım da yok. Ha Yılmaz biraz sert duruyor. E ne yapalım, otuz beş bin kişine, otuz beş bin kişinin başına lider olarak seçmek istediğiniz adam nasıl adam olsun ya? Şempanze gibi adam mı olsun ya? Biz gülmeyi de biliyoruz, merhametliyiz de, insancılız da, esnafız biz ya. Ama kardeşim pavyoncu, mafyoncu, mafya bilmem ne. Yılmaz biraz sert duruyor diye mafyayı yakıştırıyor. Aa, adam. Ve vatandaş da diyor bu kapıdan nasıl içeri gireceğiz bu adam belediye başkanı olursa diyor. Allah Allah, kapıyı sökeceğim ya ileride. Yani lazım değil kapı, böyle bir şey yok. Büyüdüğüm topraklarda son görevimi yapıyorum. Bana görev verirseniz beş yıl boyunca ben gece gündüz mücadele içerisinde olacağım. Görev vermezseniz ben görevimi yaptım arkadaş. Ben geldim anlattım, anlatmadım mı anlattım. otuz tane köyün hepsini gezmedim mi gezdim. Miting yapmadım mı yaptım. Aday tanıtım toplantısı yapmadım mı yaptım. Arkadaş televizyon programına çıkmadım mı hayatımda televizyona çıkmamışım ben. Canlı yayında üç tane adam durmadan soru sordu. Cevaplamadık mı? Cevapladık. E biz görevimizi yaptık abi. E sen, e kardeşim sen beni seçmeyebilirsin. Toplumun çoğunluğu hangi görüşe sahipse öyle bir lider olur başında. Şimdi ben altı yedi tane aday var. Hiçbirine hiçbir şekilde ticari olarak bir sıkıntı yaşamadım. Hukuksal olarak bir sıkıntı yaşamadım. Sokakta görürüz, gene selam veririz, gene elini tutarız, merhaba kardeşim deriz. Onlar rahatsız oluyor. Ben olmuyorum. Ben sizden daha iyi yapacağıma inanıyorum, o yüzden adayım diyorum. Vatandaşa da onu anlatacağım. Ya arkadaş, geçen seçimde benim arabamda geziyordu, el sallıyordu böyle. Geçen seçimde bu arada pavyoncu olduk, mafya olduk, kum hırsızı olduk. Mafya diyen, Yılmaz İri'ye mafya diyen adam elinde tüfekle komşusunu kovalayan kendisi. Aldı bu adam ya. Ben değil ha. Benim sabıkam yok, onun var sabıkası. İki yıl on ay ceza aldı. Hürriyeti tehditten. Komşusunun canına kastetmekten. E videom var orada işte, elinde tüfekle geziyorum kabadayı gibi, kovboy gibi. E bana niye mafya diyorsun abi? E pavyoncu bana ne diyorsun? Sen ticaret, sen korsan taksiyle orada dört yoldan pavyona müşteri götürüyordun. Cevat Keser. Hayırdır yani? Bari başka bir şey söyle. Üç tane belediye başkanı görmüştür orası. Üç kere be, adam benim gibi geldi, üç kere size anlattı. Mesela Bacıpınarlı'ya geldi, Turgutlu'ya gelmiş adam, üç kere anlatmış hepsini. Düğün salonu ben yapacağım demiş.
Yalan. Yapamadı. Beş sene sonra gelmiş öbür ki ben yapacağım demiş, bana oy verin. Vermişler. Gene yapmadı. Bir daha kandırmışlar. Ya ayıp ya. Mevlana ne diyor? Ya beni bir kere kandırırsan sana yazıklar olsun. Beni bir daha kandırırsan bana yazıklar olsun diyor. İkinciye beni kandırıyorsan bana yazıklar olsun abi. Yani kendinize yazık etmeyin arkadaşlar. on beş yıldan beri yapılmamış düğün salonundan bahsediyorum. dört yüz metrekare. Peki. üç tane düğün salonu, sizin de düğün salonu sıkıntınız var da o yüzden diyorum. üç tane düğün salonu sanayici iş adamı kardeşlerimden ben zekat olarak aldım şu anda. bir Nisan'da başlayacaklar. üç tane. Halkımız bize destek veriyor. Bizim gözümüzde bu iş bitti. Yanlış anlamayın. Biz bunu kibir ve gururla alakalı söylemiyoruz ha. Bunlar seyirci bizim arkadaşlar. Siyasetçiler seyir yapıyor. Makama oturalım. Milletvekiline tamam abicim. Şunu yapabilir miyiz? Bakarız bir ara diyor milletvekili. Tamam vekilim. Niye yapmadın diye soran yok ha. Sanki vekil biziz, asıl o. Ya vekil demek bizim temsilcimiz. Yani biz vekaleti veririz. Sen bizim adımıza bizi savunacak, bizim sorunlarımızı çözecek işler için Ankara'ya gönderiyoruz seni. Biz oy veriyoruz. Beş yıllık vekalet. Beş yıl sonra beğendiysek vereceğiz sana vekalet tekrar. Beğenmediysek vermeyiz. Çekeriz, az ederiz seni. Bizimkiler vekilin önünde esas duruşta. Saygıdan durun. Tamam, saygıdan herkes birbirine büyüğüne de önünü desin. Fakat ihtiyacınızı da isteyin kardeşim. Nerede bu on beş yıldır söz veriyorsunuz kardeşim, niye yapmışsınız diye. Sen Geyve'de milletvekili, Sakarya milletvekili beşinci sıradan çıktın ama Pamukova'dan sana daha çok oy çıktı. E Pamukova'ya ne yaptın? Meyvacılık yokken soğuk hava deposu vardı Pamukova'da. Şu anda yok. Hani ileri gitmemiz lazım yani. Hizmet yapacağız ya çiftçimize. Soğuk hava deposunu biz yapacağız inşallah. Güneş enerjisi olarak. Çiftçimize maliyeti mazotu vereceğiz. Bunlar yapılabilir şeyler. Bakın kırk milyon para harcandı Pamukova'da. Pazar yerini aşağıya götüreceğiz diye. kırk milyon. beş yıllık karne bu. Hala da orada pazar yapan da yok zaten. kırk milyon para gitti. kırk milyon paraya olmaz mıydı bu toprak laboratuvarı? Olmaz mıydı soğuk hava deposu? Olurdu. Güneş enerjisinde faaliyet gösterecek sulama sistemlerini en azından yüzde yirmisini bitirmez miydin? Bana bir tane belediye başkanı gösterin. Belediye başkanı olduktan sonra kum ocağı ruhsatını hemen vermişler. <laughs> Öyle bir şey yok ya. Saçma bir şey. Ama ova köylerini nasıl kızdıracaklar? Çardakköy'ü, Cihadiye'yi, Özbey'i, Fevziye'yi, Erişay'ı kum ocağı açacak diye kızdıracaklar. Vallahi kum ocağı meselesini Akçakaya'da kimse dinlemiyor. Kemali'dekiler hiç umurunda değil diyor. Bana ne diyor.
Burayı sizi kızdıracak olan konu bu. Bu kanaldan dedikodumuzu yapıyorlar. Niye demiyorlar otel yapacak? Niye demiyorlar inşaat malzemeleri yapacak? Niye lojistik işi yapacak? Niye burada inşaatlar, daireler, villalar yapacak? O bir sürü meslek var daha bizde. Allah Allah. Çünkü sizi kızdıracak konu o konu. Ona kızacaksınız siz, onu söylüyorum. Bunun bizim iştirakımızla bunun yakından uzaktan alakası yok arkadaşlar. Biz göreve gelirsek çiftçi olarak sizi ilgilendiren konuyu söylüyorum. Çiftçi kooperatifi kurulacak. Gübrenizi, ilacınızı güncel alacaksınız. Öyle ilacı aldım seneye ödeyeceğim değil. Sene bir tane alıyorsunuz, seneye beş katı para ödüyorsunuz. Diğerinin fiyatını da bilmiyorsunuz zaten. Çünkü ödemediğiniz için sormuyorsunuz. Ödeyince de zaten affedersin tefeci gibi oluyor. Toprak laboratuvarı kuracağız. Toprak analizini yapacağız. Bakın. Bugün gübre atıyorsunuz. Toprağın buna ihtiyacı olup olmadığını göz kararı veya atadan dededen gördüğünüz üzere kullanıyorsunuz. Ben maaş almayacağım dedim. Oo, ortalık ayağa kalktı. Uuu dedi, ne götürecek acaba? Daha büyük götürecek dedi. Allah Allah. Ya arabaya binmeyeceğiz dedik. Arabayı beğenmiyor. Daha büyük araba alacak bu dedi. Satıp büyük alacak dedi bak. Saltanat kuracak dedi. Makam arabasına binmeyeceğim diyorum. Binmeyeceğim ama satmayacağım da. Dursun orada. Kapının önünde siz görürsünüz. Görev alırsak tabii bunlar. Ya arkadaşlar bizim itibarımız Yılmaz kardeşinizi iyi kötü tanırsınız. Mustafa Bey kapıyı kilitletti, kapıyı. Gidiyordu, kadastro da gidiyordu. Bak. Taraklı'nın elinde hiçbir şey bırakmamışlar. Taraklı'nın elinde bu anlattıklarının hepsini almışlar. Taraklı'da hiçbir şey yok. Bir tane bile resmi bir şey varmış, onu da alacaklar bugün yarın alırlar. Geyve'nin gölgesinde kalma sebebimiz Pamukova'daki mıymıntı siyasettir arkadaşlar. Mıymıntı siyaset. Başka bir şey değildir yani. Belediyenin iki tane benzinliği var. Çalışır vaziyette aldın. Bize de vermedin. Başkasına da çalıştıramıyorsun. Hukuksal olarak kapalı. Gölpark tesisi var, kapalı. Sen ne yapıyorsun? Milletvekilini almışlar, kolundan tutmuşlar. Pamukova'da gezdiriyorlar. Oy istiyorlar. Bize oy verin diye milletvekilinin yanında gezdiriyorlar. Sen o milletvekilini al, hastaneye götür. Doktor olmayan hastaneye. Bunu çöz de. Bugün söylediğim şeylerin hepsine inanın. Ben siyasetçi değilim. Her yerde de söylüyorum. Beş yıl sonra biraz profesyonel olabiliriz. Söylediklerime dikkat edin beş yıl sonra. Sorgulayın onu. O, o zaman yalan söylemeyi falan öğrenmiş olabiliriz. Ama bize bize <laughs> yalan e, örf adap terbiyemizde öğretmedi bizim babamız. Biz onu o yalanı yapmayız. Biz arkasında duracağımız sözü veririz. Duramayacağımız sözün zaten adını dahi konuşmayız. Oy verirken bu benim partinin adamı diye oy vermeyin kimseye. Bu benim mahallenin çocuğu diye oy vermeyin kimseye. Bu yakışıklı diye de oy vermeyin. En iyisini bu yapar deyin, ona oy verin kardeşim.
otuz bir Mart'ta siz beş yıllık, beş yıl boyunca sosyal hayatınızı, ticari hayatınızı ipotek altına alıyorsunuz bakın. İpotek. Boş senede imza atılır mı ya? Adam ne yazacağını biliyor olmaz ya. Boş senede imza atmayın. Arkası dolu olan Büyük Birlik Partisi'nden Yılmaz İri kardeşlerimizin olduğu yere imza atın. Ben onu istiyorum. Bugün Büyük Birlik Partisi'nden hizmet vermeye çalışıyoruz ve buradan vereceğiz. Parti değiştirmemize gerek yok. Kimisi AK Parti'ye kızıyor hemşehrilerim. Olabilir, doğrudur. Biz AK Parti'ye geçecek misin diyorlar. Geçmeyeceğiz. Geçmemizi gerekmiyor. Bizim parti değiştirmemizi gerektirecek bir şey yok. Biz bu partiyle yola gideriz. beş yıl sonra görev bitirdik. beş yıl sonra geliriz buradaki nasıl şimdi konuştuk? Arkadaşlar biz bunları yaptık mı yapmadık mı? Bu çözümleri getirdik mi getirmedik mi? Çiftçimize destek verdik mi vermedik mi? Bunları masada burada konuşacağız gene. Verdin memnunsunuz diyorsanız benden öyle bugün yüzde otuzu belki oy verseniz belediye başkanı olacağız. Ama beş yıl sonra Yılmaz kardeşiniz Pamukova'nın yüzde yetmişini memnun etmediyse aday dahi olmam bakın. Aday olmam.